Yapacağım dedim, yaptım. Ve şimdi Roblox oynuyorduk arkadaşlar. Öyle demiştim Roblox. Şimdi arkadaşlar Roblox'a girdik. Evet arkadaşlar, Roblox'a girdim. Bu arada arkadaşlar bir tane daha kanalım var benim. Ama o tabii ki telefonumdan siz Gülze Vanilya yazın oradan. Orada benim kanallarım var. Kanalım var. Arkadaşlar galiba biz bunu oynayacağız bugün. Ben hep bu oyunu oynatacağım. Bu oyunu oynayacağım. Arkadaşlar ben galiba bunda birinci olacağım. Olabilirim. Neyse hadi oyuna başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi birim. Şunu kapatalım. Evet, üstüm nasıl? Yeni kıyafet aldım. Saçım hala daha böyle. Saçımı da değiştireceğim ama. Nasılım? Gördüğünüz gibi. Şimdi arkada burada. Arkadaşlar ben artık size gülzuşlar diyeceğim. Yani vanilyoşlar. Vanilyoşlar diyeceğim artık size. Galiba birisi gelmeyecek. Ben şöyle hey, sesim duyan var mı? Arkadaşlar bu Muttakin benim abim sayılır. Yalan söylemiyorum, gerçek. Muttakin, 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 Muttakin. Arkadaşlar şimdi oyuna başlıyoruz. Ve oyuna girdik. Şimdi arkadaşlar sesimi duyan var mı? Var tabii ki. Arkadaşlar iyi. Arkadaşlar bunlar şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kazanırım ben. Arkadaşlar. Oh be, ama çok şey yavaş yavaş. Evet galiba şimdi güzeldi. Arkadaşlar iyi. Ya arkadaşlar ve kazanan Türkiye. Kazanan Türkiye değildir. Kazanan Bol. Arkadaşlar saklan. Arkadaşlar bakın burada kimler varmış? Kimler varmış? Mavi aylar. Çok beklenmiş mavi aylar.
Kimler varmış? Mavi Ayla. Çok beklenmiş. Tozkoparan İskender izleyenler var mı? Kimler gelmiş Mavi Aylar? Çok beklenmiş Mavi Aylar. Biz 3, 4, 5, 6 kişiyiz. Hatırlamıyorum şarkısını. Kimler gelmiş Mavi Aylar? Çok beklenmiş Mavi Aylar. Biz 2, 3, 4, 5 kişiyiz. Ben bu videosunu kimler gelmiş yani Tozkoparan İskender. Yani Çağan Efe Ak'tan yapılmış bir film. Oğlum öldüreceğim. Öldüreceğim. Yes. Kimler gelmiş Mavi Ay? Ya hayır. <coughs> Arkadaşlar siz bana destek verin ya. Destek verin. Yoksa vallahi hepinizi vallahi bir tanesini öldürürüm. Kimler gelmiş Mavi Ayla? Çok beklenmiş Mavi Ay sana bay bay. Pençe, pençe bay bay. Pençe çok kötü. Pençe çok kötü arkadaşlar. Siz biliyor musunuz pençe? Pençe. Pençeyi sevmiyorum ama yine de kendi kişilerini seviyorum. Pençe takımı sadece sevmedim. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın.